İki dost varmış. Bunlardan bir tanesi çok uyanık, diğeri çok saf. Saf derken çok temiz. Her şeye hüsnü zanla bakan yani. Diğeri de çok uyanık ama bunlar iki sağlam dost. Yedikleri içtikleri ayrı gitmiyor. Birbirlerine sonsuz fedakarlıklarda bulunuyorlar ve uzun süreden beri de bu dostluk devam ediyor. Bir gün, kısa keseceğim yani.
Hiç dert değil. Bu hikaye dinlenir yani.
<laughs> Tamam. Bir gün bu uyanık dediğimiz dost bir iş adamı iflas ediyor ve yeni bir iş kurmak için de büyük bir paraya ihtiyacı var. Ne yapsam diyor, ne etsem, parayı kimden bulsam derken tabii ki ilk aklına gelen dost, o saf olan, temiz olan dost. Hemen onun yanına gidiyor. Ya durum böyle böyle diyor. İflas ettim. Yeni bir iş kurmam lazım. İş kurmak için de bana para gerekiyor. Bana diyor şu kadar para verebilir misin? Dostu neyin varsa diyor. Hesap ediyor, kitap ediyor. Neyi varsa satıyor. Cebindekini, nakitini de her şeyini dostuna veriyor. Al diyor kardeşim. Sen bununla işini kur, yoluna devam et. Ve diğer o uyanık olan dost parayı aldıktan sonra işi kuruyor. Hala yola koyuyor ve bir şekilde rayına oturtuyor, eski sistemine dönüyor. Ama aradan belli bir süre geçiyor. Tekrar arkadaşıyla oturuyorlar. Yahu diyor, yanlış anlama ama diyor, senin şu nişanlın var ya diyor. Saf olana diyor yani bunu. Senin şu nişanlın var ya diyor, o nişanlın benim uzun süreden beri çok hoşuma giden bir kız. Senden bir ricam var. Benim için, dostluğumuzun hatırına ondan vazgeç diyor. Ondan vazgeç, benim bu isteğimi yerine getir. Uzun süreden beri ben ona gönül veriyorum, onunla birlikte olmak istiyorum. Arkadaşını çok derinden yaralıyor bu söz ama bir taraftan dost biliyor ki dostu için kötü şey istemez. Arkadaşım bunu istiyorsa ben nişanlımdan da vazgeçerim diyerek kararını veriyor. Tamam diyor, vazgeçtim. Sen kızla artık bundan böyle konuş, aranızda ne yapacaksanız yapın. Dolayısıyla o saf olan nişanlısından da vazgeçiyor. Aradan zaman geçiyor. Bu saf olan işini kaybediyor. İşini kaybedince birçok kapıya başvuruyor ama iş bulamıyor. Artık aklına geliyor. Ya diyor bizim dost diyor, sağlam bir dostumuz var.
Sağlam bir dostumuz var.
O da diyor işini ilerletti. Ben onun için birçok fedakarlıkta bulundum. Mutlaka onun iş yerinde bana da bir iş vardır diyor. Gidiyor kapısını çalıyor. Böyle böyle diyor. İşsiz kaldım.
İşe ihtiyacım var, paraya ihtiyacım var. Senin iş yerinde, şirketinde çalışmak istiyorum. Bana da mutlaka bir yer vardır deyince arkadaşı düşünüyor. Yahu diyor, çok isterdim senin burada çalışmanı ama sana göre diyor iş yok. Kusura bakma diyor, seni geri göndermek durumundayım. Şok oluyor dost. Ama bu sefer derinden yaralanıyor. Yani o kadar fedakarlığa karşı arkadaşının bunu söylemesi onu derinden yaralıyor. Tamam diyor, canın sağ olsun diyor, çıkıyor. Ama çok yaralanıyor. Yola çıktıktan sonra bir yaşlı adama rastlıyor. Adam diyor ki, yahu diyor evlat, ilaçlarımı alamadım diyor. Elimde reçetem diyor. Şu ilaçları bulur bana yardım edersen sana minnettar olurum diyor. O saf çocuk da çok hayırsever birisi tabii ki. Tamam diyor, ver amca diyor, ben sana yardımcı olayım. Hemen gidiyor, son kuruşuna kadar o ilaçları da alıyor. Adamı alıyor, evine götürüyor. Güzelce yatırıyor, ilaçlarını içiriyor filan derken aradan belli bir süre geçince adamın ölüm haberini alıyor. Çok üzülüyor ama bir haber daha alıyor. O yaşlı amca çok zengin bir amcaymış ve bütün servetini bu delikanlıya bırakıyor. Yaptığın fedakarlıktan dolayı diye işte bir mektup bırakıyor ve servetini de bu çocuğa bırakınca çocuk hüznü ve neşeyi aynı anda yaşıyor. Bir taraftan ölümünü üzülüyor, bir taraftan da büyük bir servete konmuş olmak, büyük bir servete sahip olmuş olmanın da mutluluğunu yaşıyor. Neyse düşünüyor, ne yapsam diyor, ilk önce bir ev alayım ben kendime. Evi nereden alayım? Benim bir zaman dost bildiğim, gerçekten çok sevdiğim kişinin diyor tam şirketinin karşısına evi alayım ki en azından benim ne durumda olduğumu görsün. Hala hayatımı devam ettirdiğimi, halen var olduğumu müşahede etsin. Gidiyor tam karşısından ev alıyor dostunun. Gel zaman git zaman bir gün kapısı çalıyor. Yaşlı bir teyze. Evladım diyor, birkaç günden beri yemek yiyemedim. Kursağımdan lokma geçmedi. Bana bir şeyler ver diyor. Yiyecek, içecek diyor. Bakıyor teyzeyi görünce gel teyze diyor. Ben daha yemeğimi, akşam yemeğimi yemedim. Birlikte oturalım, birlikte yiyelim. Tamam diyor. İçeri giriyor teyze. Neyse güzelce yemeği hazırlıyor çocuk. Birlikte yemeği yiyorlar. Sen ne iş yaparsın diye soruyor teyzeye. Hiçbir şey yapmam diyor. Sokaktayım diyor. Açım diyor. Sefilim diyor. Teyze diyor o zaman diyor gel diyor. Çocuk çünkü çok insaflı bir çocuk. Gel diyor sen burada evimde kal. Hem ev işlerini yaparsın. Hem ben işten gelene kadar yemeğimi yaparsın. Dolayısıyla hem birlikte yaşamış oluruz. Ben zaten yalnız yaşıyorum. Bu şekilde sana faydam dokunursa ben de bahtiyar olurum diyor. Teyze kabul ediyor, tamam diyor.
Gel zaman git zaman birlikte yaşıyorlar. Ve arkadaşı da biliyor tabii ki karşıda bunların evinin olduğunu bir şekilde. Teyze diyor ki artık samimi olduktan sonra, oğlum diyor sen bekarsın. Hayat böyle devam etmez, senin evlenmen lazım. Senin diyor hiç görüştüğün bir kız yok mu? Yok diyor teyze, zamanında vardı ama olmadı diyor. Benim diyor tanıdığım kızlar var. Sen bunlardan bir tanesiyle görüştüreyim istersen diyor. Hoşuna giderse diyor evlenirsin.
Baş göz edelim.
Aha. Tamam diyor. Neyse teyze bunu bir kızla tanıştırıyor. Kızla tanışıyor çocuk, oturuyorlar, konuşuyorlar, sohbet ediyorlar, birbirlerini tahlil ediyorlar. Her neyse en son evlilik kararı alıyorlar. Evlilik kararı alındıktan sonra davetiyeler bastırılıyor ve davetiyeleri bu saf dediğimiz dost bütün arkadaşlarına dağıtıyor. Ama diğer o eski dostunu, o uyanık dostunu da tabii ki ihmal etmiyor. Ben diyor en az ona da diyor bir şekilde davetiye vereyim, mutlu günümü o da paylaşsın diyor ve benim yıkılmadığımı bir şekilde bu vesileyle görsün. Gidiyor ona da davetiye bırakıyor. Düğün günü geliyor, çatıyor. Kalabalık bir ortam, bir salon. Herkes yerini aldıktan sonra çocuk mikrofonun karşısına geçiyor. Efendim diyor bugün benim en mutlu günüm. Şöyle etrafı da bir süzüyor. Bakıyor arkadaşı da gelmiş. O da tam karşıda oturuyor.
Uyanık olan.
Efendim bugün benim en mutlu günüm. Bu mutlu günümü sizlerle paylaşmadan evvel kısa bir konuşma yapmak istiyorum. Muazzam bir sükunet içeride. Biz bir zamanlar iki sağlam dosttuk diyor. Ve dostuma çok güvenirdim diyor. Bir gün diyor o dostum iflas etti. İşleri kötüye gitti ve benden işini hala yola koyabilmem için para istedi. Neyim varsa diyor senin yoluna feda olsun deyip kendisine verdim. Aradan zaman geçti diyor. Bir nişanlım vardı, çok seviyordum. Ve dostum diyor meğer uzun süreden beri ona gönül vermiş. Nişanlımı istedi diyor. Dosttur. Dost dostu için kötüyü istemez dedim. Onu da feda ettim diyor. Daha sonra çok sıkıntılı dönemler yaşadım. Bu sıkıntılı dönemlerde diyor başvurmadığım yer kalmadı, iş bulamadım. En son dostumun yanına gittim. Mutlaka bu dostumun yanında bana küçük de olsa bir iş vardır dedim. İş de vermedi. Sana bu göre burada bir iş yok deyip beni gönderdi. Daha sonra diyor bir yaşlı amcaya oradan çıktıktan sonra faydalı oldum, yardımcı oldum. Bunun üzerine yaşlı amca bütün mirasını bana bıraktı. Ben de dostumun karşısından bir ev aldım diyor. O eve diyor, ev aldıktan sonra aradan belli bir zaman geçti, bir teyze geldi diyor. Açtı, susuzdu diyor, sıkıntılıydı diyor. Onu buyur ettim içeri diyor. Birlikte yemek yedik, ondan sonra evimi aldım. Onun vesilesiyle diyor, onun tanıştırdığı bir kızla evlendim. İşte o kız şu anda benim eşim diyor.
Tam daha devam ederken diğer dost kalkıyor. Bir iki dakikada bana müsaade edersen ben de bir şeyler konuşmak istiyorum. O çıkıyor, herkes sükût içinde. Efendim diyor, ben de bir zamanlar çok sağlam bir dosta sahiptim. Biz de iki iyi dosttuk. Bu dostluğumuzda, dostluğumuzda yediğimiz, içtiğimiz ayrı gitmezdi. Ayrımız gayrımız yoktu. Bir gün ciddi manada sıkıntıya düştüm ve bana yardım edecek tek kişinin de dostum olduğunu biliyordum. Gittim ondan sıkışıklığımı bildirdim ve bir şeyler istedim. O da bana malını, varını, her şeyini feda etti ve verdi. Yeni bir iş kurdum. Aradan zaman geçti. Arkadaşım nişanlıydı ama biliyordum ki nişanlı olduğu kız çok hain bir kızdı. Ve arkadaşıma çok büyük zararı dokunacaktı. Arkadaşıma kesinlikle layık değildi. Ondan vazgeç deseydim mümkün değil, ondan vazgeçmezdi. Ancak ben istediğim vakit dostluğun hatırına vazgeçeceğini düşünerek onun nişanlısına aşık olduğumu, uzun süreden beri onu sevdiğimi söyledim ve onu o nişanlısından vazgeçirdim. Daha sonra arkadaşım benim iş yerime işçi olarak çalışmaya geldi. Ve gönlüm hiçbir zaman arkadaşımın benim emrimin altında çalışmasına rıza göstermedi. Böyle bir şeye kesinlikle tahammül edemezdim ve arkadaşıma ona uygun bir iş olmadığını söyledim ve gönderdim. Daha sonra o çıktı, bir yaşlı amcayla tanıştı ve ona ilaçlarında yardımcı oldu, hastalığında yardımcı oldu. O yaşlı amca da ona bütün servetini bıraktı. O yaşlı amca benim babamdı diyor. Ve babama söylemiştim ki böyle böyle sen kapıdan çık, o çocuktan bir yardım iste, o mutlaka herkesin yardımına koşar. O da aynen dostum da onun yardımına koştu ama miras babamın mirasıydı. Tamamen arkadaşıma bıraktım. Daha sonra evine yaşlı bir kadın geldi fakir sıfatıyla. O benim anamdı diyor. Aslında paraya da pula da yiyeceğe de içeceğe de ihtiyacı yoktu. Gitti kapısını çaldı. Biliyordum ki yine dostum onu içeriye alacak. Ona her türlü fedakarlıkta bulunacak. İşte diyor o da anamdı. Daha sonra diyor birlikte oturdular, sohbet ettiler, hemhal oldular, dost oldular onlar da. Ondan sonra anam ona bir kız tavsiye etti. O kız da diyor benim kardeşimdir. Hemen buradan bir şey daha söyleyeyim diyor. Dost odur ki dostu içilen, dostu için yapılan fedakarlığı kesinlikle ifade etmez. Şimdi böyle bir dostluk hikayesi.
Muazzam bir şey.
Şimdi burada Ön yargıyla baktığınızda, baştan dinlediğinizde o saf çocuk gerçekten çok masum, çok sevimli geliyor size. Fakat o diğer uyanık dosta bir kin besliyorsunuz, diş biliyorsunuz yani.
Düşünüyoruz, kim besliyoruz?
Ama sonuca baktığınız zaman ön yargılı bakmanın doğru olmadığını görüyorsunuz. Ve buradan iki şey çıkarılması lazım. Bir, kesinlikle ön yargılı bakmamak gerekiyor hadiselere. İkincisi de kesinlikle ve kesinlikle dost, dostu için yaptığı fedakarlığı zikretmemeli, ifade etmemeli, aşikar etmemeli. Fedakarlıklar ne kadar gizli kalırsa o kadar güzelliğini koruyor diye düşünüyorum.